Zagreb'ten çıktım. Sırbistan sınırına doğru giderken otoban parası ödedim. 18,60. Bana biraz fazla geldi. Yani kaç kilometre geldik? 250 kilometre geldik. 18,60 ödedim. Bana çok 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 fazla geldi. Niye böyle oldu? Daha Sırbistan sınırına gelmedik. Otobandan herhalde çıktık. Şurada bir tabela var. Dur bakayım ne yazıyor. 2000 metre Lipovac. Sağ taraf. Bir de turuncu bir tabela var. Yol da çok bozuk bu arada. Çukurlu falan. Almanya'da hiç yoktu böyle. Çukurlu değildi. Çukurlu, hareketli, bozuk. Belgrad. Sınıra mı geldik? Nereye geldik? Trafik. Eyvah, sınıra geldik herhalde. Polis de var. İndireyim şunu. Zagreb'den çıktım. 1,5 saat oldu. Şimdi bu ara bölgedeyim. Kaçaklar kaçamasın, vurulsun diye olan. Sırbistan'a gireceğim. 1,5 saati geçmiştir belki de. Republic of Serbia, Serbia. Welcome. Sağ ol canım. Belgrad'ın merkezi. Biraz süslemişler. Güzel binalar var. Merkezden yavaş yavaş çıkıyoruz galiba şu anda. Geri döneceğim bir yerden. Geri döneyim hatta. Yol bitince dönmek için göbek yapmışlar. Ne güzel, çok rahat oldu. Hilton da buradaymış. Yani burası merkez herhalde. Havuz da var. Sırp renkleriyle. Bir yerden sağa döneyim. Oradan orası daha merkez gibiydi. Burası da başka bir park. Starbucks gördüm demin. Sırp harfleriyle yazılmış. Kiril alfabesiyle yazılmıştı. Bunlara sormuştum ben. Ne zaman Kiril, ne zaman Latin alfabesi kullanıyorsunuz diye. Hiç öyle, bazen öyle, bazen öyle dediler. Pek bir şeyleri yokmuş yani. Özel, şimdi Latin kullanalım, şimdi Sırp harfleri kullanalım diye bir şey yokmuş. Yemek yiyip gidip yatmak istiyorum ama yemek yiyecek yer bulamadım. Merkezde dolanıyorum.
Poşta. Poşta varmış. Bu da yönetim binasına benziyor. Bu da poşta. Starbucks. Aa, Starbucks. Dur bakayım burada Kiril yazıyor. Ha, yazıyor bak. Şurada yazıyor. Tam şu aradan göreceğim. Şurası bak. Starbucks. Çok önemli gerçekten. Hey Türk bayrağı. 2 aydır görmüyordum. Ne haber? Burası Rooftop Otel'in rooftop'ı. Bulması o kadar zor oldu ki. Yani keşke şöyle bir otel olsa. Pıt arabayı koysam 0 saniyede otele varsam. Yani bunu yarım saattir arıyorum bu oteli. Hem de haritayla arıyorum. Öyle gideceksin diyor, böyle gideceksin diyor. Aralardan geçiriyor. Bir hanın içinden geçtim. Şu yürüme yoluna çıktım. Araba ta 10 dakika uzakta. Çantalarla geldim falan. Resepsiyondaki kadın alışverişe gitmiş. Şimdi onu bekliyorum. Aşağı ineceğim. Yemek yiyeceğim falan. Tamam, güzel bir yerde olabilir ama otopark var diyordu. Hani bulamadım ben. Otelin önündeki yaya yolundayım. Otelin önünde yaya yolu olması çok güzel bir şey. Hemen böyle çıkıveriyorsun. Arabayı bir yere koymuştum. Ona bir bakacağım. Duruyor mu, durmuyor mu? Durmuyorsa fena tabii. Ne yapacağız? Şu saat göstergeli olan otel benim kaldığım otel. İleride bir tabela gördüm. Balkanlarda soykırım yapılan tek ülke Sırbistan'dır yazıyor. Ama yapılan yazıyor, yapan yazmıyor. Buna bir yorum getiremedim. Yürüme yolu, klasik yürüme yolu. Etrafta mağazalar. Bir kahvaltı edecek bir yer bulayım. Bunlar Noel'den pek çıkmamış gibiler. Bugün ayın kaçı? 5'i. 5'i mi 6'sı mı? 6'sıymış. Bir haftadır Noel'de bunlar.
Millennium Shopping Center yazmış kapıda. Arkamda biraz önceki yürüme yolu var. Buradan geçiyorsun, başka bir yürüme yoluna çıkıyorsun. Arabaya gitmenin yolu buradan geçiyor. Ve şu binanın yıkık döküklüğüne bak, insan korkuyor. Nasıl shopping center'sa dilencisi de var, hazır bekliyor orada. Niye yapmamışlar acaba? Çıkalım da arabamıza bakalım. Şuna bak. Bakın bu açık yerler güneş. Güneş geliyor. Bir aydır görmemiştim güneşi. En son galiba Litvanya'da görmüştüm. O da çok oldu. Bir ayı geçmiştir belki. Daha sonra bir yerde gördüm mü güneş hatırlamıyorum. Herkes sokağa çıkmış. Hava ılık. Herhalde 6-7 derece var. Üşümüyorum. Hava da mavi beyaz. Güzel görünüyor. Burası yürüme yolunun devamı. Başka bir taraf ama gene yürüme. LC Waikiki de var burada. Kendimi yurdumda hissetmem için. Balkanlardan soğuk gelir diyorlardı ama soğuk gelmiyor bak. Güneş geliyor. Bugün 7 Ocak. Ortodoksların Noel'i 6 Ocak'taymış meğerse. Julian takvimine göre. 6 Ocak'ta dün gece havai fişeklerle kutladılar. Bugün tatiller. Bugün gene çoğu yer kapalı. Noel'den çıkamamışlar demiştim ya.
200 metre sonra sola dönün.
Şimdi Sofya'ya geçiyorum. Ondan sonra Edirne. Ondan sonra İstanbul. Bunların Noel'i bitmedi demiştim. Şöyle 6'sında kutladılar. Normal Noel 24'ünde. Arada yılbaşı var. Yani bunlar bir ay tatil, ne güzel işte. Habire
Sola dönün. Ardından sola dönün.
biz de sola dönecekmişiz. Tamam, döneriz. Belgrad'ı bitirdik. Çok bir yerde görmedim aslında. Yorgundum çünkü biraz dinlendim. Ama yeteri kadar gördüğümü sanıyorum. Tesla Müzesi'ne gitmedim. Ama bayağıdır gitmedim yani. Birkaç seferdir geliyorum buraya. Gidesim gelmiyor, ne bileyim. İlla ki güzeldir de. Üçüncü gelişim değil mi? Üçüncü gelişim herhalde. Gitmiyorum Tesla'ya.
Sol.
Güneydoğu yönünde ilerleyin. Ardından sola dönün, sola dönün. Ardından sağa dönün.
Aa, hava 13 derece gösteriyor. Ben de diyorum niye hava sıcak böyle? Bir baktım 13'müş. Vay be dedim. O Antalya'ya mı geldik? Balkanlardan sıcak hava getiriyorum. Süper.